Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile Lite oynayacağız, Lite oynuyoruz arkadaşlar. Neden mobile değil de Lite oynuyoruz arkadaşlar? Cihazıma P U B G Mobile'nin indirilmediği için arkadaşlar Lite oynayacağız bugün. Ee, ama inşallah yakında da e, P U B G Mobile videoları gelecek. Hemen stadyuma atlamak istiyorum. Bu arada One Man Squad'dayız arkadaşlar. Aslında P U B G Mobile'den çok fazla bir farkı yok. Aynı mantık ama e, daha az kişi iniyor haritaya ve e, grafikleri niye açılmadı? Yüklenmedi burası. Niye yüklenmedi? Aa, oyun bug'a girdi. Ha tamam, yüklendi. O arkadaş üçüncü seviye kask bulduk. Enerjisi de iyi, güzel. Buraya kimse atladığını görmedim ben şu an. Tava. Elimize alalım. A K M bulduk arkadaşlar, bir tane güzel. İyidir A K M. Allah. Elim dokundu arkadaşlar. M yüz altmış dördü almayacağım. En sevmediğim silah. Vektör bile daha iyi ama Vektör'ü de sevmiyorum. Hani Vektör mermisi az tabi, uzatılmış şarjör taktığında biraz uzuyor da mermi yani kapasitesi ama birisi var sanırım arkadaşlar.
Enemy.
Dur robotsun. Nasıl tek yemedin?
Enemy down.
Lan lan lan. Bakın abi. Nereye gidiyorsun? Tek yedim. Güzel. Scar var. Scar'ı alacağım. Airdrop düşüyor. Şimdi nereye düşüyor airdrop? Ah. Aa, attı arkadaşlar airdrop'u. Bu arada arkadaşlar elim dokundu mermide. Şu A K'nin de mermisini değiştirelim. Güzel. Bu arada arkadaşlar aranızda var mı? Yorumlara yazın. Büyük ihtimalle yoktur. Hani mobil varken kim light oynayacak? üç seviye kaskımız ola bir seviye yelek olması nasıl komik. Alan daha orada ama ben alanı şu an gözümle görebiliyorum. Nasıl oluyor? Abi airdrop aslında biraz uzakmış yani. Bakın haritada görünüyor arkadaşlar airdrop. Light'ta, mobilde görünmüyor. Keşke görünse e, mobilde çünkü bulmak çok zor oluyor. Ha, mobilde de Şey oluyor arkadaşlar mobilde, neydi ya onun ismi? Çok fazla ağaç falan oluyor. İşte geliyor. Özel harekat. Şey gördüm arkadaşlar. İşte onun ismi ne? Kırmızısı. Dur, arkamızdaki o daha hızlı şu an. Diyoruz. Az mı kalmış? Evet, az kaldı. Şimdiden bir A V M, bir de Groza ya da A U G. Hayır abi. Ben sandım ki adam var. Abi bu arada ne güzel kırmızı rengi var ya airdrop'un tüslüsünün. Grafik açısından her şey kötü, bir airdrop'un şeyi iyi. Dumanı. Bakalım içinden ne çıkacak. Biraz yanına yanına koştum. Gidelim. Ve A V M. Güzel arkadaşlar. Scar'ım yerine alsak A K M'nin mi sık? Niye almıyorsun lan mermiyi? Ama dürbünümüz yok. O kötü. Dur, evet, ikinci airdrop'a gidiyoruz arkadaşlar. Aç gözüz biraz. Airdrop aç gözlüğü çekiyoruz. Oo, bu biraz uzakmış. Bu biraz uzakmış. Nasıl gideceğiz? Bir araba yok mu ya? Bir araba. Bir tane, bir tane. Yok sanırım. Ah, orada bir tane var. Aa, adam. Direkt yattı yere.
Enemy.
Gel lan. Tavayla öldürdük.
Enemy down.
Lan. Gel. Gel. Gel lan. Tavayla öldürdük adamı.
Enemy.
Nasıl yiyip bayılmadın?
Enemy down.
Güzel. A K'nin mermisi bitiyor. Lan silah ver. O U M P var. Buradan A U M P alacağım. A K'nin mermisi bitiyor çünkü. Az kaldı. Şu an bizim aslında airdrop'a gidiyorduk ama airdrop yalan oldu.
Ya da gidelim. Bir tane Groza A U G da verse güzel olacak. Ama benim en sevdiğim silah ama M dört yüz on altı arkadaşlar. Hiçbir silah bana M dört yüz on altının yeri vermez. Groza ya da A U G. Ama A U G da iyi yani. M dört yüz on altıdan sonra en sevdiğim silah A U G'dur. Tabi otomatik olarak A V M'yi çok seviyorum. En iyi kanka silah zaten çoğu kişi için A V M'dir diye düşünüyorum yani. Şuradan dönelim. Buranın haritası değişik arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi söyleyeyim. Burası sulu evler. Ee, hani burada Pochinki falan yok. Bakalım. Yok. Yani Pochinki falan bulamazsınız burada. Burada Light'ın kendi stadyumu var. Stadyum evet. Sadece ismini değiştirmişler bazı yerlerde. Burası da Pochinki sanırım. Ama haritanın rengi de biraz garip. Ben airdrop'u tutacağım, sonra alana gideceğim arkadaşlar. Zaten arabamız var altımızda. Hani koşarak gitmiyoruz. Avuk çıktı. Güzel. Avcı kamuflajını alalım. Ve kit alalım. Güzel. Şu an lootumuz tamam arkadaşlar. üç seviye kask, üç seviye yelek, üç seviye çanta, A U G ve A V M. Ee, tabii bir sıkıntımız var. O da A U G'da biraz mermi sıkıntısı çekiyoruz. Aslında fazla mermimiz yüz. Ama yani biraz sıkıntı olacak ve A V M için bir dürbüne ihtiyacım var. Ama şimdi dürbün arayamam buralarda. Çünkü alan geliyor. Evet, alana girdik şu anda. Ee, burada durup bu eve bir bakmak istiyorum. Evet, evime geldik arkadaşlar. Bakın gerçek hayat. Bu ne ya? Aha, filmin emojisi. Evet, evimize girdik. Evimizde bir dürbün bulduk. Evimizde merminin ne işi var acaba? Bir tane daha airdrop arkadaşlar. Onunla gitsem mi acaba? Dur aslında eğer yakınsa gidelim tabii. O seviye yelek varmış evimizde. Hemen zıplayalım. Bir airdrop'u nereye verecek? At bakalım. Attı. Bakalım yakın mı? Çok değil ama alanın ortası olduğu için. Zaten ben de alana gitmem lazım ortasına. Dur. Ya da gidiyorum. Şu an buraya doğru araba verdim. One Man Squad'da otuz iki kişi kaldı. Elleşimiz üç. Oha adam.
Enemy down.
Dur, mermi sıkıntısı çekiyorum. Evet, güzel mermi varmış. Bakın Scar alıyorum. Ekstra otuz mermi oldu abi. Al bunu hadi, al bunu hadi. Bir de A U'yu yeniden alıyorum. Ekstra arkadaşlar otuz mermi oldu. Scar'ın içindeki mermi de bize kattı yani, anladınız mı? Şimdi patlamayalım ya. Redzone vermiş buraya. Hop, sola doğru. Airdrop vardı arkadaşlar, lootlanmamışsa üzeri kırmızı renkte olur. Hani Red Zone'dan değil arkadaşlar. Hay. Abi Red Zone'da hareketsiz kalmayın. Lan Red Zone'u bitir. A U G'la A V M ile patlama etkisiyle on beşinci olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, dört kill'li güzel bir maçtı. Keşke üzerimize bomba düşmeseydi ama artık düştü. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.